Aydın'da akıllara durgunluk veren bir zehirlenme olayı yaşandı. Edinilen bilgiye göre on dört yaşındaki S B isimli çocuk nazardan korunması amacıyla boynunda asılı olan muskayı merak edip açtı. Bu sırada muskanın içinde bulunan civa çocuğun üzerine döküldü. Dökülen civadan etkilenen çocuğa yardım etmek isteyen annesi P B ve evde bulunan M K isimli kadın da çocuğun üzerine dökülen civayı temizlerken etkilendi. Bunun üzerine durum yüz on iki acil servise bildirilerek yardım istendi. Eve gelen sağlık ekipleri özel kıyafetlerle on dört yaşındaki çocukla birlikte annesini ve onlara yardım eden kadını Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Hastaneye kaldırılan üç kişinin tedavisinin devam ettiği, hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi.